Bugün çıtır çıtır bir çiğ börek hazırlayacağız. Öncelikle hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Unumuzun üzerine tuzumuzu, sıvı yağımızı, sirkemizi ve suyumuzu bir çırpıcı yardımıyla bir güzel karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hazır olan hamurumuzun üzerini örterek yarım saat dinlendirelim. Şimdi de iç harcımızı hazırlayalım. Kıymamızın üzerine rendelediğimiz soğanımızı, baharatlarımızı, tuzumuzu ekleyerek yoğuralım. Yumuşak bir kıvam olması gerekiyor. Bunun için bir miktar da su ekleyebiliriz. Çünkü sürülebilir olması gerekiyor. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıracağız. Bu ölçüyle ben on adet beze elde ettim. Kestikten ve yuvarladıktan sonra bezelerimizi bir on dakika dinlendirelim. Açılması böylece çok daha kolay olacak. Şimdi yapmış olduğumuz bezelerimizi merdane ve un yardımıyla olabildiğince ince açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurumuzun yarısına iç harcımızı yayalım. Diğer tarafını yarım ay olacak şekilde üzerine kapatalım. Uç kısmını da bir bıçak yardımıyla düzgünce keselim. Bu şekilde hem daha iyi yapışacak hem de daha düzgün bir görünüme sahip olacak. Bu şekilde çiğ böreğimiz kızarmaya hazır hale geldi.
Hazırlamış olduğumuz böreklerimizi kızdırılmış yağın içerisine dikkatlice bırakalım. Arkalı önlü böreklerimizi pembeleşinceye kadar kızartalım. Bu şekilde böreğimiz hazır. Deneyeceklere afiyet olsun.